He? Resital veriyor musun o şeyde?
Ben okuyordum, çekmiyorum ki biraz önce.
Üniversitenin bahçesinde resital Aslında yapman lazım.
Sözlerini okuyordum.
elli cc değil ya.
Yok, gerçekten yapman lazım.
Elektrikli motor
He?
Elektrikli değil.
Şansın var ayrı. Yani
Babama soralım. Baba benim ehliyetteki motor, ufak motor elli cc.
Yani-
M var ya.
Motor var mı ehliyet orada?
Var.
M var ya.
Ama en küçüğü.
elli cc'ye kadar.
Yok.
elli cc'ye de kullanabiliyor.
elli cc yani yüz yirmi kilometrelik giden motor. En fazla.
Mesela Murat abinde var ya.
Üniversitenin bahçesinde o ağacın altında bir yerde
Onda var. E, elli elli cc yazıyor ama yüz, yüz kilometre gidiyor yani.
Üniversitede bütün ceylanlar peşine düşüyor mu düşmüyor yani?
elli cc.
Kilometre olarak şey yok abi.
Onlar bu, bu havaya gelmezler.
elli
Onlar bu havaya gelmezler.
Ne? Dalga mı geçiyorsun abi ya?
elli cc.
İbocan sen de bak bakayım buraya.
Üniversitenin orası. Sakarya Üniversitesi orası ayrı bir şehir ya.
Atarsın, Ama bu saatte elli cc sıkıntı olmaz.
Ben gittim oraya.
Zaten yüzlük yüz
Orası aynen bir İstanbul abi. Hep akıyor böyle.
altmış altıda çıktı da mini etekler mini.
altmış altıda çıktı
da mini etekler mini. Çekemezsin e sevdam kaynana sitemini. Çekemezsin ey yarim kaynana sitemini. O nazife.
Helal olsun.
Var ol yiğidim, var ol.
O yasiye
Asiye tütün koydum kesiye. O Asiye Asiye tütün koydum kesiye. Ben seni yedi bir opera siye o. Yüreğine sağlık yiğidim ya. Kulağımızın pası silindi bu akşam, iyi oldu. Ustanın başları da efe efe tütün.
U S B gibi böyle bir radyo gibi bir şey var ya.
Verdi Serdar amcam bana sesten verdi.
O ses değil, o küçük o küçük. Ha bu kadar bir şey o.
Biliyorum. Ondan da vardı bende taşımalı.
Küçük ama minik.
Tamam biliyorum küçük.
Ha, şimdi şeylerde gördüm. U S B şey.
Ulan şarkının içine ettin adam ne güzeldi. Yol tutturmuştu ya.
Çok müthiş de ses çıkarıyor.
Ağzında var bu şey. Ses bombası var bizde.
Bu güzel. Bu güzel. Şans söylüyorsun.
Onu sen niye diyorsun ya?
Kaç paraydı? yüz otuz milyon muydu?
Şeyde eee Eminönü'nde yüz otuz liraydı.
Bu Yusuf'u yaylalarda peşinde gezdireceğim.
Aa,
Ha, çimenlerde.
O olmuyor ki o.
Olmuyor mu?
Yok canım, o amfi lazım ona ya.
Bu yazın götürelim, masrafını çekelim.
Hemen bir, hayır, hemen bir çimenli buldun, oturacaksın. Çal Yusuf diyeceksin o havaya göre.
Bakmışım millet yaylanmış, ben de sarmış etrafı. Ama dediğim kümmetten sonra mola verdik de birisinin elinde bir şey var ya, o küçük dediğim şeyler. <laughs>
Adam düzgün çalamıyor. İki dakikada sardık adamın etrafını. <laughs> Oynamaya da çalışıyor, oynayamıyor. Öteki de söylemeye çalışıyor. Ses bitmiş adamda. Benden daha beter adamın sesi.
Yaylada.